Merhabalar, ben Gainex'ten araştırma uzmanı Tuğçe Aksoy. Haber bültenimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kripto para piyasasına yön verebileceğini düşündüğümüz haber başlıklarımıza bakacağız. Daha sonrasında da bir teknik analiz incelememiz olacak. O halde haber başlıklarımıza göz atarak videomuzu başlatalım. İlk haberimiz, dünyanın en büyük Ethereum madencilik şirketi Ethermine, Merge'e sayılı zaman kala POW madenciliğini bitireceğini açıkladı. Ethermine, organizasyonun iş kanıtı sürecinin tamamen kalkacağını, platformun madenci panosunun bir geri sayım görüntüleyeceğini ve sıfıra ulaşana kadar Ether madenciliğine devam edebileceklerini açıkladı. İkinci haberimizde Merge etkinliğinin heyecanına ve yükseliş görünümüne rağmen Ethereum'un zincir içi etkinliği son 3 aydır düşüyor. Bunun nedeni olarak DeFi ve NFT'lere olan ilginin azalması diyebiliriz. Fakat Ethereum'a gelecek olan Merge güncellemesi ise fiyatı istikrarlı bir şekilde yukarı tutmaya devam ediyor. Bu potansiyel daha da yukarı çıkabilir. Ve son olarak Avustralya'nın yeni hükümeti nihayet kripto para yasasını düzenlemeye geçiyor. Hazine Bakanı Jim Chalmers, hükümetin Avustralya sisteminin kripto varlıklarını yönetme şeklini iyileştireceğini ve tüketiciler için daha fazla koruma sağlayacağını söyledi. Teknoloji ve finans merkezi olarak Avustralya konulu bir senato oluşturma kararı alındı. Haberlerimizi aktardıktan sonra teknik analiz kısmımıza Bitcoin'in grafiğini açarak geçelim. Cuma günü sert düşüşün ardından kayıplarını devam ettiren Bitcoin haftanın ilk gününe de düşüşle başladı. Yaklaşık %1 düşüş ile güne başlayan Bitcoin'in piyasa dominansı %41 seviyelerine kadar çıkmış durumda. Günlük görünümde yükselen trendin aksine aşağı yönlü bir fiyatlama gözlemliyoruz. Bu durum ise bize uygun bir al seviyesi takip etmemiz gerektiğini belirtiyor. Hafta sonu 2 gün destek 2 bölgesi olan 20.524 dolar seviyelerinden alıcılı hareketler gözlemlediğimiz Bitcoin'de kalıcı sağlıklı yükselişler için 21.936 dolar seviyesi üzerinde günlük kapanışlar görmemiz gerekiyor. Bu kapanışlar gerçekleşmediği takdirde ise 20.524'ten alıcılı, 21.936 bölgesinden de kar satışları gözlemleme ihtimalimiz kuvvetle muhtemel. Olası geri çekilmelerde ise kritik bölge olan 19.652 dolar fiyat seviyesinden birden fazla alıcılı işlemler, Ve 21.500 dolar seviyelerinden kar satışları gözlemleyebiliriz. Fakat 19.650 dolar fiyat seviyeleri test edilirse kısa vadeli alışlar takip edilebilir. Uzun vadeli alış yönlü pozisyonda kalan kullanıcıların ise dikkatli olmalarında fayda var. Teknik analizimize lider altcoin'in grafiğini inceleyerek devam edelim. Ethereum'a baktığımızda Cuma günü sert düşüşün ardından kayıplarını devam ettiren lider altcoin Ethereum haftanın ilk gününe de düşüşle başladı. Yaklaşık %2,5 düşüş ile güne başlayan Ethereum'un piyasa dominansı %19,40 seviyelerine kadar gerilemiş durumda. Günlük görünümde yükselen trendin aksine aşağı yönlü bir fiyatlama gözlemliyoruz. Bu durum ise bize uygun bir al seviyesi takip etmemiz gerektiğini vurgulamakta. Hafta sonu 2 gün destek 3 bölgesi olan 1541 dolar seviyelerinden alıcılı hareketler gözlemlediğimiz Ethereum'da kalıcı sağlıklı yükselişler için 1745 dolar seviyesi üzerinde günlük kapanışlar görmemiz gerekiyor. Olası merge haberiyle alakalı pozitif bir haber gelmesi durumunda ise denge noktası olan 1745 dolar fiyat seviyesi üzerinde kapanışlar ise kuvvetle muhtemel görünüyor. Fakat geri çekilmelerin devamında ise 1380-1250 dolar fiyat seviyesi yakından takip edilmeli dedikten sonra sizlere aktaracaklarımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın.
Gainex. Gelecek elinizde.